Sevgili izleyicilerimiz, büyük finale çok az zaman kaldı. Her an gong sesini bekliyoruz. Finalin girişinde bir anons yapmıştım. Gong sesi bu evde her an çalabilir. 3 kere çaldıktan sonra gongumuz hemen bahçede. Kimse girmeyecek ve kimse çıkmayacak bu evden. Kimseyi elemeyeceğiz. Yeni aday kabul etmeyeceğiz. Sizlerin oylarınızı biriktireceğiz. Ve gerçek birinciler belli olacak işte. Artık ipi göğüslemeye doğru gidiyoruz. O yüzden hararetleniyoruz. Bu finaller çok önem taşıyor. Sizlerin oylarıyla bu haftanın birincileri Tuğçe ve Adnan. 5'er bin liranın sahipleri. Gong çalsın çalmasın bir hafta daha bizimleler. Artık bu kadar konuyu konuştuk. Bu kadar farklı konulardan girdik. Birbirimizi biraz daha iyi tanımak, tepkilerimizi biraz daha iyi ölçmek, dostlukları pekiştirmek veya uzaklaşanlar da oluyor tabii bu kritiklerin sonunda. Bunların ışığında önce birbirlerini korumak için oy verecekler. Onu açık hemen şimdi alacağım. Daha sonra da yollamak için. O kadar kritik anlar ki, yani kimsenin elenmemesine belki de o kadar az zaman kaldı ki kimin gidip kimin kalacağı çok önemli o yüzden. Hazır mıyız? Evet. Hep kim gidecek veya kimler gidecek diyorum ya. Çok da nadir kimse gitmiyor. Biz çok seviniyoruz. Her şey de bu küçük kutuda efendim. Eğer Tuğçe daha fazla oy aldıysa belki bir ihtimal ayağa kalkan, gitmek üzere olan gelin adayını koruyabilecek. Adnan fazla oy aldıysa bir damat adayını belki koruyabilecek. Belki de buradan diyecekler ki bana içindeki mühürlü zarfta adaylar korunmayacak, 2 kişi elenecek. 8 gelin adayıyla girdik, 7 damat adayıyla girdik. Birkaç dakika içinde kaç kişi kalacağız bilmiyorum. Herkes için hayırlısı olsun. Çünkü artık kimsenin girip çıkamayacağı dönemlere giriyoruz. Hesaplaşma dönemine, ipi göğüslemeye, büyük finale gidiyoruz. Buna da hazırsak, bütün bu sorumluluğun ışığında artık. Hem vicdanen hem aklen hem kalben. Koruma oylarınızı vermenizi rica edeceğim. Evet Tuğçe'cim, koruman kime gidiyor?
Tabii ki de Emre.
Emre efendim Tuğçe'den korumayı alıyor. Hemen Aycan'a sormak istiyorum. Aycan'cığım koruman kime gider?
Tabii ki sözlüme.
Sözlüme, ilk sözlüm değişin finalde. Tebrik ediyorum tekrar ve Onur'a koruma gidiyor. Didemciğim Adnan'a koruman gidemiyor. Haftanın birincisi kime vereceksin?
Kemal'e koruma vermek istiyorum.
Kemal'e gidiyor efendim Didem'in koruması ve Melis'e sorayım. Melis, şu ilk sıra bankoydu geçen hafta ama şimdi değil.
Evet. İlkay.
Böyle bir şeyi tahmin ediyor idim. İlkay'a gitti Melis'in koruması. Ve Farima ile devam edeyim. Farimacığım.
Akın.
Farima da Akın dedi efendim. Allah Allah. Bütün damat adaylarının birer tane koruması oldu ya. Yağmurcuğum bozacak mısın dengeyi bakalım?
Bakalım. İlkay olsun.
Bozdun. İlkay'ın iki koruması oldu böylelikle. Rabia ile devam edelim. Kime gidecek Rabia'cığım koruma?
Akın.
Denge yine geldi. Gamze, Akın 2, İlkay 2. Emre, Onur, Kemal. Herhangi birine oy verirsen 3 kişi arasında ikinci tur.
Enes.
Enes diyorsun. O zaman iki kişi arasında tekrar bir tur daha dönüyoruz. Akın ve İlkay bu iki damat adayımız efendim. Yine Tuğçe ile başlayalım. Tuğçe, Akın mı İlkay mı?
İlkay.
Evet Aycan'cığım, Akın, İlkay.
İlkay.
İlkay 2 etti. Didemciğim, Akın veya İlkay?
Akın.
Akın'a bir koruma geldi Didem'den. Melis, Akın veya İlkay?
İlkay.
3'e 1 arka sıraya geçiyoruz. Farimacığım kime?
Akın.
Akın 2 oldu efendim. Yağmur, İlkay mı Akın mı?
İlkay.
İlkay da 4 oldu böylece. 2 oy kaldı. Bakalım ikisi de Akın derse efendim yine bir tur. Rabia.
Akın.
Akın dedi. Evet, erkeklerin korumaları efendim çekişmeli gidiyor. İlkay'ın 4 koruması, Akın'ın 3 var. Bakalım bu sefer eşitlik bozulacak mı? Ne diyorsun Gamze?
Top bende. Elimde olsaydı ikisine de koruma vermek isterdim. İlkay'a gitsin.
Peki, tebrik ediyorum İlkay. Neredesin? Gelin adaylarının korumasıyla sen de en az bir hafta daha bu evdesin.
Herkese teşekkür ederim.
İlkay'a da hemen korumasını yazıyorum. Kızlar evinin korumalarına birincimiz Tuğçe. Onun haricinde herkese oy verebilirsiniz. Kemal, kime gidiyor koruma?
Bu evde dost olarak gördüğüm insanlardan biri olan Adnan'ın sevdiği kadın Didem'e.
Didem alıyor Kemal'in korumasını. Onurcuğum, kime gider koruman?
Ben de sözüme vereyim, Aycan'a gitsin.
Ay ay, ne yakışıyor ağzınıza sözlü lafı. Aycan'a gitti bir koruma. Tuğçe birinci Emre'cim, kime gidecek koruman?
Yani dostuma, canıma, kardeşime, bir taneme. Bundan sonra 40 yıl boyunca da dostum kalacak insana Melis'e.
Vay vay vay. Peki Melis bir koruma daha aldı. Enes, koruman kime gidecek?
Korumam bu eve gelme nedenim olan kişiye, yani Gamze'ye gidecek.
Gamze de aldı bir koruma efendim Enes'ten. Akın, kime gidiyor koruman?
Herkes özlü söz söyledi. <laughs> Ben düz söylüyorum, Didem diyorum.
Didem 2. Didem bir adım öne çıktı. İlkay'ın korumasını merak ediyorum. Kime gider?
Bu son yaşananlardan sonra çok mutsuz olduğumdan dolayı ve daha fazla mutlu olmak amacıyla ve kendisinden hoşlandığımdan dolayı ve beğendiğimden dolayı Melis diyorum.
Ben de vay diyorum.
Hakikaten böyle mi söyleyecekti beğendi?
Söyledi işte.
Koruyarak.
Yani koruma alırken hoşlandığım ve beğendiğimi de söyledim.
Aradan çıkardı.
Bize de hayırlı olsun demek düşüyor efendim. Ne diyelim bilmiyorum. Adnan'a soracağım. Adnan, Melis'in iki, Didem'in iki koruması var.
Dido diyorum Seden.
Böylelikle efendim Didem, Tuğçe, Adnan ve İlkay elenmeyecek isimler arasında.